CSS'te yeni bir konuya daha başlıyoruz. En önemli konulardan bir tanesi CSS'te kutu modeli. Böyle bir model çizdim ben buraya. Bunu yine Photoshop'ta da göstereceğim daha farklı bir şekilde. Burada anlatacaklarımız genişlik değeri, yükseklik değeri, margin ve padding değeri. Bunları anlatmaya çalışacağım. Anlatabildiğim kadar. Şimdi başlayalım isterseniz. Öncelikle bütün HTML elementleri aslında böyle kutu şeklinde gözüküyor İlk etapta. Şimdi hemen bir örnek yapacak olursak hemen başlıyoruz ilk örneğimize. Hemen oluşturuyorum. Kaydet dedim. CSS kutu, şu küçük harflerle yazalım. CSS kutu modeli ne diyelim? 1 diyelim. Bu şekilde, çünkü birden fazla yapabiliriz. Hepsini ayrı ayrı CSS kutu modeli tire 1 diyorum ve kaydediyorum. Hemen yine tarayıcımızı da açalım. Tr lipsum'dan yazı alacağız çünkü. Hemen geliyorum. Bir tane. Şimdi ne demiştik? Bütün elemanlar kutu şeklinde demiştik. Şimdi öncelikle bir div oluşturuyorum. Div ID. Bu ID veya class önemli değil. Kutu 1 diyelim buna. Kutu 1. Ve divimizi kapatıyoruz. Hemen yine başa geliyorum home tuşuyla ve style diyorum. T'ye de basalım hemen gelsin. Type, text CSS ve CSS'imizi kapatıyoruz. Hemen ID ile başladığı için yazıyorum. Kutu 1 diyorum. Bildirim bloğumuzu açıyoruz süslü parantezlerimize ve bunu ekledik. Şimdi hemen buradan gelelim. Kodlarımızı da kopyalayalım buradan. Yani yazılarımızı. Ve şuraya ekliyorum. Şimdi biz ne demiştik? Bunu notlarımızda genişlik, yükseklik, margin, padding. Şimdi hemen burada tabi aslında şu değerleri de yazabiliriz. Hemen onu da gösterelim. Float değeri, bir de clear değeri. Clear değeri. Şunları da eklememiz gerekiyor. Bunların aldığı değerleri şimdi burada yazarken göstereyim. Zaten çok şey değil. Bu şöyle yanlarına açıklamalarını yazalım mı? Sayısal değer alır diyelim buna. Şöyle sabit, sabit ve yüzdeli diyelim. Yüzdeli. Aynı şekilde diğer için de geçerli. Aynı şekilde diğer için geçerli. Aynı şekilde diğer için geçerli. Float left, right, none değerini alabiliyor. Clear yine left, right, Ve both değerini alabiliyor. Clear both. Bir tane daha olabilir belki. Bakarız tekrar, şu an hatırlayamadım. Şimdi bu değerleri alıyor. Şimdi hemen örneğimize başlayalım. Şimdi ilk başta genişlikten başlayacağız. Hemen bunu tarayıcımızda bakıyoruz. Şu şekilde bir görüntü elde ettik. Şimdi biz buna genişlik vereceğiz. Genişliği de görebilmek için öncelikle de ben bir background rengi ataması yapacağım. Background color diyorum. Buradan şöyle açık gri 3 harfle yapabiliriz bunu. 3 harfle. Ve bakın, arka plan geldi buraya. Şimdi yapacağımız şey neydi? Genişlik değeri. Width dediğimde bakın, width değerini verdiğimde genişlik geliyor. Burada ne demiştik? Sayısal değer alıyor demiştik. Auto'da yazılabiliyor. Biz width ve height değeri. Width'e geliyorum, mesela atıyorum 600 piksel. Px diye yazıyorum. Sabit bir değer verdim şu anda. Bakın, kutumun genişliği 600 piksel oldu. Tamam, buraya kadar bir sıkıntı yok. Peki ben buna başka ne değer verebilirim? Yüzde de şöyle yapalım, bunu hemen bir gösterelim ama. Şimdi bizim ekran çözünürlüğümüz kaçmış? Hemen bakalım. Ekran çözünürlüğümüze bakıyoruz. 1366 768'miş. 1366 600 vermiştik. Şimdi ben bunu küçültüyorum. Küçültüyorum, küçültüyorum. Şöyle küçülttüm. Biraz daha. Bizim bu arada, evet, şöyle. Ben bunu küçülttüğüm halde bakın hala hiç bir oynama olmuyor. Sadece altta kaydırma çubuğu çıkıyor. Çünkü bu değer sabit bir değer. Bu değeri değiştiremiyoruz. Peki ben bunu yüzde yaparsam ne olur? Bakın şimdi hemen %100 diyorum ve kaydediyorum. Şimdi tekrar geliyorum. Bakın, bu sefer böyle bütün alanı kapladı. Ama ben bunu küçülttüğümde şöyle bir hareket ettirirsem, tarayıcıda bir sıkıntı var herhalde. Anlayamadım. Garip renkler çıkartıyor. <clears throat> Evet, şimdi buradan bakalım. Şöyle küçültüyorum. Bakın, yine aynı şekilde küçültüyorum. Küçültüyorum. Bakın, yazı aşağıya doğru kayıyor. Küçültüyorum, küçültüyorum, küçültüyorum. Ve uzayarak gidiyor. Öyle yazının alabildiği en baştaki değere kadar gidiyor. İşte bu noktada yüzde değerle daha sonra gene belki göreceğiz nasip olursa. İşte mobil ve diğer tarayıcılar için, diğer çözünürlükler için tasarım yapılabiliyor. Normalde mesela atıyorum %100'ü bu halde gözüküyor. İşte küçüldüğünde biraz daha şu şekilde gözüksün. Şöyleyken şöyle gözüksün şeklinde değerler yazılabiliyor ayrı CSS dosyasıyla. Onlar tabii sonraki konular. Yüzde ve sabit değer alabiliyorduk genişliği. Şimdi burada sıkıntı yok. Şimdi biz bunu gene sabit yapalım. 600 piksel yapıyorum. Hemen yükseklik değerini tanımlıyorum. Yükseklik değerine geldiğimde bunu mesela 400 piksel yapıyorum.
Yüksekliği şu anda biz vereceğiz. Bakın yazı buraya kadar geliyor. Şu anda hiç yükseklik vermezsem div elemanı yazının içeriği kadar doluyor ama daha fazla olmuyor. Ama ben buna diyorum ki sen 400 piksel olacaksın diyorum. İçinde ne olduğunun hiç önemi yok aslında. Yani içindekini silsem bile Ctrl X ile siliyorum ve tekrar kaydediyorum bakın. Burası, bu kutu her zaman bu şekilde 600'e 400 şeklinde kalacak. Ben içeriğini daha fazla yapsam da az yapsam da fark etmeyecek. Hatta hemen fazlalaştıralım. Bakın kaydettim. Şu anda şöyle bir tane daha yaparsam belki anlatacağım. Diyelim ki şöyle diyelim, burası sayfanın sonu diyelim. Ya da divin sonu diyelim. Burası divin sonu diyelim. Görmek için. Bakın burası divin sonu dedik. Buraya kadar gelmiş. Ama bizim kutumuz burada bitiyor. Bu şekilde kötü bir görüntü oluştu. Tabi bunların daha farklı şekillerini de göstereceğiz. Burayı gizleyeceğiz taşanları falan diye öyle şeyler yapacağız. Onları sonra yapacağız ama şu anda değil. Şimdi burada neyi anlattık? Width değerini anlattık. Height değerini anlattık. Şimdi bu width'in ve height'ın şöyle bir alabildiği değerler de var. Onları da hemen gösterelim. Width değerini width'te de olması lazım aslında. Width'te genişlik değerini otomatik yapamıyoruz. Herhalde burada yok galiba ama yükseklikte şöyle bir değer var. Biz diyoruz ki mesela buna, ha pardon özür dilerim. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Başlarken şunu şurada mesela maksimum, bakın maksimum width. Yani burada alabileceği en fazlaki genişliği 600 piksel diyorum. En fazla 600 piksele kadar genişleyebilecek. Daha fazla genişleyemeyecek. Bakalım şöyle bunu nasıl gösterebiliriz? En fazla 600 dedik. Tabi burada 600'e kadar genişliyor. 600'den sonra genişlemiyor. Bunu mesela 800 yaparsam maksimum 800'e kadar çıkabilecek. Normalde bakın şu anda hiçbir değer yok. Uzuyor, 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 uzuyor. Oradan sonra artık bu değer burada sabit kalıyor. Yani bir yüzdelikle falan alakası yok. Aynı şekilde bunun minimumu da vardır. Min de var. Minimum 800 olacak. Tazele diyorum. Min width yok muymuş acaba bakalım.
Olmaya da bilir. Yo, burada varmış aslında. Minimumda 300 piksel yapalım bakalım. Tam tersini mi uygulayacağız? Küçültüyorum. Şöyle. Evet. Şu anda burada görüyoruz, bakın 300'e geldim. Bu çok düşük oldu. Aslında 600 yaparsak daha iyi göreceğiz. Geldik. Pardon. Şöyle. Evet. Şimdi tekrar küçültüyorum. Bakın. Şu an normal full size'da geliyorum. Bakın küçültüyorum, küçültüyorum, küçültüyorum. 600'ü bulduğunda şu anda bakalım. Evet. Burası 600'müş demek ki. Bunu ölçelim bakalım, 600 mü gerçekten? Evet. Şu anda 600 pikseli bulmuşuz. 600'den sonra bakın şu anda sabit. Artık altta kaydırma çubuğunun çıktığını görebiliyoruz. Evet. Minimum yükseklik, yani minimum genişlik bu şekilde. Aynısını bunun yükseklik için de uygulayabiliriz. Yükseklik değerinde de aynı mantık geçerli. Yani bir değerimiz min height diyerek mesela atıyorum deriz ki biz buna minimum 100 olsun diyelim. 100 piksel olacak ama içeriğimiz oldukça fazla, 100'den fazla olacaktır bence. Tazele dediğimde bakın hiçbir değişiklik olmadan uzuyor. Peki renkler anlayabiliriz. Bunu ben mesela 500 dersem minimum, bakalım. Bakın minimum şu anda 500'e, yani yazı uzun da olsa kısa da olsa bu kadar. Ama ben bunu minimum 100 yapıyorum. Hani tasarımda diyelim ki atıyorum sabit bir alan var. Bu alanın en az alabildiği değer mesela 200. 200 kesin olacak. 200'den sonra da, yani eğer burası 200'den fazlaysa da ben burayı uzasın istiyorum. Bakalım. Bakın her türlü yine yazının olduğu yere kadar geliyor. Bizim yüzümüz nerede peki? Pardon, 200'ümüz. Şöyle bakarsak 200. 200'lük alan ne kadar başlıyor? Geliyor. Yükseklik değerine bakacağız. Evet, bizim normalde bakın bu yazının içeriği 241'miş aslında. Ama biz 200 vermiştik oraya fark ettiyseniz. Ama arka plan yine onunla beraber uzadı. Ben buraya 100 de yapsam, bakın 100 yapayım burayı. Yine o 241'lik alanın hepsi gri olacak. Şöyle bakarsak bakın bu şekilde. Daha da fazla verebilirim. Burada min height var. Maksimum yükseklik var. Bunları bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi bu dersi burada bitireceğim. İkinci derste de, yani bundan sonraki derste de margin ve padding alanlarını göstereceğim. Onu göstermeden acaba float left'i mi göstersem diye düşünüyorum ama önce margin'le bir padding'i göstereyim. Hatta padding'i göstereyim. Sonra diğerlerine devam edelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.